Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün ne yapacağız? Kimyasal kullanmadan kararmış derzleri nasıl açabileceğiz? Onu göstereceğim sizlere. Bununla ilgili başka bir videom var. Çamaşır suyu kullanmadan nasıl yapabileceğinizle ilgili. Onu üste koyarım. O çamaşır sodasıyla yaptığım bir karışımdı. Bugün de neyle yapacağım? <laughs> Bu aralar çok fazla kullanıyorum onu. Nişastayla yapacağım ve başka ek malzemeler olacak. Sadece çünkü nişastayla derz açılıyor mu? Hayır, açılmıyor. Sadece nişastayla sararmış derz açılıyor ve kullandığım başka ürünlerle onlarla da sararmış derz açılıyor. Şimdiden söyleyeyim, kararmış derzleriniz eğer yenikse çamaşır suyu da onları açmıyor. Bu yapacağım yöntem de açmıyor. Ben uygulama yaptığım yerleri yine yaparken, denerken onların hepsini çektim sizlere. Artık bu şekilde yapacağım. Çok uzun ve videoda gösterdiğim zaman çok sıkılan oluyor. O yüzden böyle bir alternatif buldum kendimce. Ne yapalım? Şimdi bu tarafa geçelim. Ben sizlere güzel mi güzel derz açıcı, kararmış derzlerde etkili karışımımı hazırlayayım. Geçelim şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane parlatıcı var. Şimdi benim yapmış olduğum parlatıcı varsa evinizde, bakın bu benim yaptığım parlatıcı diye yazıyor. Bu daha güzel yapıyor ama herkeste olacağını düşünmediğim için, yani yapan var mıdır yok mudur? Bu etil alkolle yaptığım parlatıcı. Bu bunun içeriğiyle aynı. Hazır olan bulaşık makine parlatıcısının sıvısının su rengiyle şu görmüş olduğunuz yapmış olduğum parlatıcının içeriği aynı. Onun yapılışı yine üste koyarım, bakarsınız. Bu benim yapmış olduğum limon tuzu. Eğer bakın benim yaptıklarım varsa bunlardan katabilirsiniz. Şimdi herkesin dediğim gibi evinde olacağını düşünemediğim için, yani yaptınız mı yapmadınız mı, var mı yok mu bilemem. O yüzden hazırlarla yapacağım. Parlatıcı kimyasal değil. Yaparken bunu gösterdim sizlere. Etil alkol, limon tuzu ve saf suyla yaptığım bir parlatıcı. Aylardır bulaşık makinemi kullanıyorum. Asla problem yok. Asla su izi yok. Asla tabaklarımda, bardaklarımda çizilme yok. Dediğim gibi bunun kısasını da çekeceğim sizlere de fırsat bulamadım. Ama detaylı videosu var. Şimdi gördüğünüz gibi bakın buğday nişastası. Başka nişastayla olur mu? Olabilir ama denemedim. Buğday nişastası şöyle alacağım. İlk önce parlatıcı. Bakın çay bardağını baz aldım ben. Şimdi böyle küçük küçük ben denediğim için o yüzden su bardağını da baz alabilirsiniz. Bu otuz üç milimlik miydi? Öyle bir şeydi, bilmiyorum. Normal boyutta olan çay bardakları var ya, hani büyük değil, normal çay bardağı. Bunu baz alıyorum.
Parlatıcı sıvısı su renginde olması gerekiyor. Yoksa mavi olanla derzleriniz masmavi olur. O mavilik de kolay kolay geçmez. Zaten mavi olan parlatıcıyla temizlik yapılmaz. Bunu yıllardır söylüyorum sizlere. Bir çay bardağı parlatıcı. Şimdi benimkinde esans olarak vanilya vardı. Benimkisi daha güzel kokuyor. Şimdi bunun parfümü daha böyle keskin ve fıs fıs şişeye koyduğunuz zaman bu parlatıcı tıkıyor. O yüzden derzler mesela kararmış o küflere sürdüğünüz zaman ve fıs fısla sıktığınız zaman, banyoda uygulama yaptım ben. Orada mesela beni ne yaptı? Bu parlatıcı fıs fısla tıkadı. Böyle bir banyoda kullanabileceğiniz veyahut da herhangi bir yerde kullanabileceğiniz bir kabın içinde de yapabilirsiniz. Şöyle bir fıs fıs şişeye koyduğunuz zaman bunu saklayabilirsiniz. Ne kadar çok olursa olsun asla bir şey olmuyor. Sadece nişasta dibe çöktüğü için sürekli çalkalamanız gerekiyor. Bunu nişastayla yaptım. Tüm videolarda söyledim. Bakın şimdi parlatıcının içine bu sitrik asit. Onları anlatırken neden kullandığımı söyleyeceğim sizlere. Çay kaşığı olarak böyle dolu dolu limon tuzu koyuyorum. Kiri, kararmayı, kireç varsa derzlerde ondan dolayı koydum bunu. Bunu koymadan önce bir şey söyleyeceğim sizlere. Nişastayla sadece parlatıcı denedim. O deneme aşamasını hemen göstereyim sizlere. Çünkü beş dakikada belli ediyor. Bakın o görmüş olduğunuz böyle kararmış yerler parlatıcı ve nişastayla, buğday nişastasıyla ilk denediğimde aklıma geldi. Hani onları dedim yapayım. Çünkü buğday nişastası zamk gibi yapışıyor. Rengi açıyor tek başına. Parlatıcı sararmış derzi açıyor. Oradaki mesela kiri çıkartıyor, kireci alıyor. O yüzden ilk başta ikisini yaptım. P H değeri beş buçuk ile altı arasında çıktı. Yani asidik yapıda ama böyle tam böyle derzi açacak yapıda değil. Orada gördüğünüz gibi kararmalar ne durumda? Sonradan gösterdim mesela. Sonradan içine mesela limon tuzunu ekledim ki etki etti. Yoksa limon tuzu olmadan bu karışıma etki oluyor mu nişasta ve parlatıcı? Olmuyor. Onları deneme aşamasında bile çektim sizlere. Onları da görmüş olursunuz. Şimdi bu parlatıcının içine daha etki etmesi için, daha önceki karışımında da çünkü limon tuzu vardı sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam o kadar çok karışımım var ki. Bu karışım hiçbir yerde yok. Sadece bana özgü. Hepsinin içeriğini ayrı ayrı bildiğim için bilinçli bir şekilde karıştırma yapıyorum. Aklınızda bulunsun. Ben kafama göre hiçbir zaman karıştırma yapmam. Çay kaşığı dolu dolu limon tuzu parlatıcının içine koydum. Şimdi bunu burada ister eritin ister eritmeden şişede koyun. Bu parlatıcı bu sitrik asitle bunu eritiyor zaten.
Şimdi bakın limon tuzuyla parlatıcı kokusu şu an çok çıktı. Bu kokuyu esansla giderebilirsiniz. Esansı olmayanlar için benim esanslar bitmiş. O yüzden içine bir damla hemen bir şey koyacağız ki koku bizi boğmasın diye. Limon tuzu onun içinde. Bakın bir çay bardağı parlatıcı, bir çay kaşığı limon tuzu. Limon tuzunu arttırırsanız ne olur? Daha çok asidik yapıda olur. Yani derzi yiyebilir. Bir çay kaşığı değil, bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz ama benim yaptığımla gayet iyi olacak. Şimdi ben böyle bakın tepeleme koydum. Tepeleme buğday nişastası iki yemek kaşığına baz alın. Nişasta az olmasın, çok olabilir. Şimdi bu kıvam verecek buna. Derze zamp gibi yapıştıracak bunu. Sulu olacak böyle. Fıs fıs şişenin içinde sulu bir şekilde bunu bununla sıkmamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi beklerse bu dibe çöker nişasta. O yüzden dediğim gibi sürekli çalkalamak gerekiyor. İyice karıştı. Limon tuzu da eridi. Şimdi bunun kokusunu dediğim gibi bu parlatıcının bastırmamız gerekiyor. Çünkü fıs fıs şişeyle tıkıyor. Bunun için bir iki damla esans olur. Yağ olmaz. Normal yağlar var ya, işte lavantadır, işte bilmem nedir. Onlardan olmaz. Yağlı bir yapı bırakmasın. Çünkü fayanslar arasında sıkıyoruz bunu. Ondan dolayı. Su koymayın. Su etkisini bitiriyor. Şöyle herhangi bir konsantre yumuşatıcı kokusunu bastırsın diye bakın. Bir tatlı kaşığı koydum koymadım. Öyle düşünün. Bu sadece koku için yumuşatıcı. Bunun başka bir etkisi yok burada. Bunun da pH'ını göstereyim sizlere. Asidik yapıda çıkıyor ama siz de görün. Bakın. dört beş arası, yani dört buçuk beş gibi şöyle turuncu bir yapıda. Şimdi oradan sarı gözüküyor ama sarı da altıya yakın oluyor. dört buçuk beş altı arası bir şey. Asidik yapıda bu. Limon tuzunu çok koymadık çünkü. Daha çok asit oranını arttırmamak için. Limon tuzu sadece yarım şekilde hani daha çok asidik yapmış. Şimdi bunu fıs fıs şişenin içine koyuyoruz ve nasıl uygulamamız gerektiğini size söyleyeceğim. Normal hani o saç spreylerinin içinde yaparsanız olur ama benim şu an onların içinde <laughs> hep bir şey var. O yüzden böyle bir fıs fıs şişenin ama köpüklü kısmıyla değil, yine böyle fıs fıs yapan kısmıyla yapacağız. Bunu buraya koyuyorum. Karıştırarak koyun. Çünkü nişasta dipte kalıyor bakın.
Nişasta kalmasın. Dediğim gibi nişasta az olmayacak, çok olabilir. Kıvamda gördüğünüz sulu bir kıvam. Yani akışkanlığını çok bozmayacak şekilde. Çünkü nişastanı daha önce sizlere gösterdim. Böyle su az olduğu zaman yapışkan bir kıvam oluyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Bunu sürekli çalkalamanız gerekiyor. Derz yoğunluğuna göre bunu dediğim gibi daha çok yapabilirsiniz. iki çay bardağına dört yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı limon tuzu şeklinde ayarlama yapabilirsiniz. Denemek için benim gibi bu şekilde bir çay bardağına ilk denemeyi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle anlatayım sizlere, uygulamaya geçelim. Kararmış derzlere, yenik olmayan derzlere şimdi uygulamaya geçiyoruz. Bunu sürekli çalkalayın ama. Şimdi orada gördüğünüz benim banyom çok terleme yapıyor. Yani banyo sürekli terleme yaptığı için ne yapabilir? Sürekli derzlerde kararma oluyor. Ben de bayağı zamandır o derzlerle hiç uğraşamadığım için gördüğünüz gibi bayağı kararmış durumdalar. Şimdi parlatıcı neden koydum içine? Parlatıcı sıvı olduğu için akışkan ama yapışkan bir kıvamda. Bu da derze yapışmasına, iyi tutunmasına sağlıyor. Bu yüzden parlatıcı koydum içine. Nişasta kremleştiriyor ve kirin çözülmesine yardımcı oluyor. Orada zamp gibi o derz aralarına yapışsın diye o yüzden nişastayı kullandım. Limon tuzu parlatıcının içindeki yüzey aktiflerle birleşince kireci ve kararmayı çözdüğü için o yüzden limon tuzu koydum. Nişasta şimdi diyenler olacak, banyoda nimet kullanılır mı? Şimdi nişastayı ilk kullandığım zaman sizlere neden kullandığımı söylemiştim. Nişasta zaten bazı deterjanların içinde bulunduğunu söylemiştim. Kıvam verici olarak ve kir çözücü olarak kullanılıyor. Bu yüzden ben nişastayı tercih ettim. Yüzey temizlik maddelerinin içinde, doğal deterjanların içinde, bunu araştırırsanız zaten görebilirsiniz. Ve burada temizlik amaçlı kullanılıyor. Daha önce mısır ununu bir sürü laf yedim. Ama nişasta çoğu deterjanın içinde var. Bu olduğu için zaten ben nişastayla krem cif yapmıştım sizlere. Ondan dolayı bunu kullandım. Şimdi orada uygulamada gördüğünüz gibi fıs fısla sıktım. Sıktığım zaman diş fırçasıyla yedirin. Bakın köpürme yapıyor. O da içindeki parlatıcı ve limon tuzundan ötürü. O anda derzler karaysa, karalıklarını gösterdim sizlere. Karaysa işte yumuşatıcı koyma amacım o. Eğer yumuşatıcı veya esans gibi bir şey olmazsa o fısfısla parlatıcının kokusu çok yoğun çıkıyor. Ne kadar bekletirseniz o kadar etkisi oluyor.
Ben mesela ilk başta on beş dakika beklettim. on beş dakikada açma şeyini gösterdim sizlere uygulama yaparken. Bu sefer on beş dakika değil, yarım saat beklettim. Çünkü orada benim yenik derzlerim var. Onları çamaşır suyu bile açmıyor şu an. Oraların tekrar derz çekilmesi gerekiyor. Orada gördüğünüz gibi yarım saat bekletmeden sonra nemli bezle güzelce silmeniz gerekiyor ki benim fayanslar siyah. Siyah eğer sadece durulama yaparsanız mesela orayı ne oluyor biliyor musunuz? Nişasta arınmıyor. O yüzden mutlaka nemli bezle silmeniz gerekiyor. Silip durulama yapacaksanız yapabilirsiniz ama oraya o nemli bezin değmesi gerekiyor. Ben sadece iki kere nemli bezle sildim. otuz dakika beklettim. Islakken şeklini gösterdim. Daha sonra kuruyunca, çünkü derzler kuruyunca nişastanın etkisiyle daha çok beyazlıyor. Oradaki farkı da gösterdim sizlere. Yapmadığım yerler arasındaki farkı da gösterdim. Ben derzlerimi beyaz zannediyormuşum ama meğersem benim derzler normal hali bile beyaz değilmiş. Nişasta dediğim gibi zamp gibi yapıştığı için derzleri kuruyunca daha da beyaz hale getiriyor. Orada gördüğünüz gibi uygulama şekli vesaire hepsini gösterdim sizlere. Ama dediğim gibi yenik derzlerde gördüğünüz gibi etkisi olmuyor. Bunu da bana hani sorulduğu için, yoksa ben başka bir şey yapacaktım sizlere. Bununla çok şey yapılıyor bu arada. <laughs> Bunu çektim ben burada ama videoda çok uzatmak istemiyorum. Başka şeylerde mesela sararmış ve daha farklı yerlerde de uygulama yapacağım ama onları bundan sonra uygulama yaparım. Dediğim gibi çok uzun olduğu zaman çok laf yiyorum. Ama ne yapayım, ben anlatmadan ilk defa paylaşan biri olarak asla sizlere göstermem. Çünkü görmeniz gerekiyor. Görmeniz gerekiyor ki içinize sinmesi gerekiyor. Ben bundan dolayı her şeyi anlatırım. Olabilecekleri söylerim. Olmayacakları söylerim. Oradaki kararmış derzleri mesela ne yapar giderdim üstüne derz çekerdim, beyaz gösterirdim sizlere. Ama yenik derzlerde etkisi olmadığını bu şekilde de görebilirsiniz. Ben orada mesela tuvaletin hemen yanında yosun tutmuş bir yerim vardı. O boru kısımlarının orada terleme yaptığı için o duvar sürekli duşun hemen yanı olduğundan orası böyle yosun gibi tutuyor. Ben oraya da denedim bunu. Yani orada hepsini gösterdim sizlere. Ne kadar açtı, ne kadar açmadı. Ona göre görün. Çamaşır suyu kullanmak istemiyorsanız, yeni oluşmuş ve derziniz yenik değilse bayağı oluşmuş, kararmış derzlerde etkisi çok güzel oluyor ve çok güzel beyazlatıyor. Umarım faydalı olmuştur diyeceğim sizlere isteyenler için. Umarım yaptığınız zaman siz de ne demek istediğimi anlarsınız. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.